Hikmet Mina Kara'nın tedavi gördüğü hastaneye dönelim şimdi. Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'nin önünde Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar var. Ya tedavi edilebilecek mi? Öncelikle onu sorayım. Yani iyileşebilecek mi? Ne diyor doktorlar? Ve tabii ki incelemeye dair herhangi bir yeni gelişme var mı?
Senem Ilgaz, şöyle belirtelim, iyileşebilecek mi bunu biz de bilmiyoruz. Açıkçası tedavi gördüğü hastanedeki Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki hekimler de çok net bir şey söyleyemiyor. Şu anda yetişkin yoğun bakımında tedavisi devam ediyor. Kısa bir süre önce annesiyle iletişim kurdum. Annesi yanından ayrılamıyor, ayrılmak da istemiyor. Anneye söylenen şu an için her şeye hazırlıklı olun. Tedavisi olumlu da ilerleyebilir ki olumlu ilerlerse bu 6 aylık bir süreç. İç organlarına sirayet ettiği için ne yazık ki üzücü de sonuçlanabilir der doktorlar aileye. Şu anda gözü yaşlı anne yoğun bakımın diğer kapının diğer tarafında kızını sürekli izleyerek gününü geçiriyor diyebiliriz. Ne olmuştu? Kısaca onu da anlatalım. Hikmet Mina Kara üniversite sınavına hazırlanan genç bir kızdı. Sağlık Meslek Lisesi'nde okuyordu ve büyük oranda sınav kaygısı yaşayınca annesi Burcu Sargın, beden eğitimi öğretmeni Burcu Sargın kızını psikolojik tedavi alması için Antalya'daki özel bir hastaneye götürdü ve burada psikiyatri uzmanı kendisine bir ilaç verdi ve bu ilacın belirli periyotlarla dozunun artırılması gerektiğini söyledi. Aile reçetede yazan dozu ve artırımı uyguladı. Akabinde bir gece sabaha karşı, tabii öncesinde de kızamığa benzer bazı lekeler görülmüştü. Sol ve sağ kolunda ilk olarak buralarda başlamıştı bu sivilce benzeri atmalar, dışa dönmeler. Hemen bir gece ansızın vücudunda ciddi derecede ateşle uyanan genç kız annesini uyandırdığında vücudunun tamamına yakınının kızamık benzeri su toplamış yaralarla bezeli olduğunu gördü ve Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirdiler. Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir hastane burası. Buraya geldiğinde doktorlar ikinci derece yanık olduğu teşhisini koydu ve Steven Johnson sendromu olduğunu söyledi. Steven Johnson sendromu çok tehlikeli bir hastalık aslında. Tedavi de edilebiliyor ama olumsuz da sonuçlanabiliyor.
Evet.
Hekimler şu anda sağlık taramasını yapıp ve iyileşmesi için yoğun bakımda tutuyorlar Hikmet Mina Kara'yı. Görme yetisini de kaybetti Hikmet Mina Kara. Şu anda göremiyor, sadece duyarak karşılık verebiliyor ailesine. Sağlık Bakanlığı ve Sağlık İl Müdürlüğü konuyla ilgili soruşturma başlattı. Bugün edindiğimiz bilgi bu şekildeydi. Şu anda sağlık durumunun ciddiyetini koruduğunu belirtelim ve tüm vücudunun sargılarla kapatıldığı ve